yirmi dört Ekim iki bin yirmi Kuşadası e, Kofana Avı. E, Yakup abi senin oltan değil mi?
Benim benim benim.
Yakup abinin oltasına güzel bir vuruş aldık.
Mehmet'in ortası yok.
Mehmet çekiyor. Güzel bir balığa benziyor.
Aynen orada su yaptı büyük.
Umarım beklentimizi karşılar. Yakup abi benim oltaya bir baksana, misinayı alsın.
Gördün mü?
Gördüm. Aha sıçradı yine.
Bak yapılmaz burada.
Çok büyük değil demek ki Mehmet, böyle sıçradığına göre.
Ama yine vardır.
Oo çok güzel.
Oo güzel güzel.
Çok güzel, çok güzel.
O su yapıyor.
Çok hopluyor ya.
Niye su yapıyor baba?
Ha, hoplayınca aşağı indir Mehmet.
Adam kalamaya gel.
Ne oldu?
Kalamaya çekiyor ya. Görmüyor ya, namussuz duramıyor.
Çok sıkma.
Yok çok sıkmıyor.
Yavaş yavaş sar o. Eki geçsin ondan sonra yapıyorsun. Eki.
Çok olta var, ne yapsak bilmiyorum.
Ya oltayı başı alan alır, ne yapalım? Sen balığı kıyılat da.
Mehmet niye patinaj yapıyor?
Erhan abi çekiyor. Makine değil bu. Çekmese gel, gelmez yakın.
Görüyorum ben hala yaptığı yeri.
Evet, görünüyor.
Mis, misinayı da almış galiba.
Zargana görünüyor.
Birisini o herhalde zargana değil mi sürüklediği?
Zargana o.
Bir zarganayı sürüklüyor.
Boşuna alın.
Şimdi hepsini sürükleyecek de. Ferhan abi sen şunların başına geç istersen yavaş yavaş. Şimdi benimkini de alacaktır muhtemelen.
Ya alacak şimdi.
Kapat istersen teli abi. Benimki çok...
Telleri kapat.
Hah. Benimki o kadar gitmedi galiba.
Oldu mu?
Ek, eki geçtiniz evet. Eki geçtin, şimdi geçtin eki.
Geçti sıkıntı yok.
Yap abi, bütün makineleri kapat abi.
O çekiyorlar Allah.
Balığı tam karşına al Mehmet. Balığı tam karşına al.
Kepçe var mı? Balık göründü.
Ha, çek çek.
Balık ayna yapmaya başladı.
Çekeceğim abi.
Balığı onlar dragonya mı? Balığı
Ha? Bütün makineleri kapatalım abi.
Bunu da alacağım gel.
Ne abi?
Bunu da bu da bayağı uzakta da.
Abi gel.
Yok yok, burada burada balık geldi.
Geldi ya.
Aha bak orada. Şöyle. Bu arada kim arıyor? Ümit arıyor.
Var mı takılan makine?
Peşinde zargana geziyor zaten.
Mehmet şöyle balığı karşıda al.
Almış, sürüklüyor bir tanesini.
Gel şöyle.
Ya bir tanesi benim abi.
Güzel balık.
Gel gel tam o, o maşallah maşallah. Arkasında da bir zargana sürüklüyor ama kimin zarganası bilmiyorum.
Aha.
Benimdir benim.
Gel gel
Benim de sıkıntı yok.
Ha, üç, dört kilo tamam.
Yok abi.
Ha?
Sen kepçeyi al, sana verdim ayaklarından şey ayakkabı var.
Tamam ben kepçe alacağım ya. Ben abi kepçeyi bana ver.
İki tane zargana sürüklüyor galiba peşinde. Evet, iki zargana var peşinde.
Ondan ağır geliyor ya.
Oy oy.
Önümüzü açsana.
Baba çok kayalara giriyor ha.
Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Ali abi alın mı ben mi alın?
Alır alır.
Şu misinalarda Ferhan abi sen oltalara bir bak ya.
Aşağı in çabuk ya abi.
Ya mis şey kalaman açık değil mi?
Ya önemli değil tamam, tamam açtı.
E tamam bırak gitsin, sen niye eğiliyorsun ki?
Önüne bak abi. İnsan aşağı oradan mı alacaksın sen? Allah Allah, seni bekliyorum. Duruyor izliyor ben orada. Daha neyi bekliyor?
Hadi baba ha. Tamam.
Oo çok güzel, çok güzel. E bunlar küçük zarganaymış, önemli değil. Gelebileceğim mi? Dikkat et. Oraya şey yere bas.
Kopar Mehmet bir tanesi benim hangisi? Kopar şeyi.
Buraya mı?
Kopar kopar.
Bu zaten de. Ama sen o kadar kurtarsana. O sen
Bu tutarım abi tutarım. Koparayım mı?
Ya ağzını da koparsana. Ben koparayım mı?
Çek abi. Şeye getir, ileri çek de. Getir abi. Sen getir abi. Bak bak.
bu ne ya?
Bunu baktığımız yer.
Aman oltaya bastım.
Ay yavrum.
İyi seyirler.
Oo, bayağı büyük ya.